Abi aşağıya bir araba uçmuş.
Abicim 500 metre var mı abicim burası?
Yani bak arabayı görüyor musun? Aşağıya araba uçmuş abi. Vallahi arabaya baksana paneli varmış lan.
Bence var ya.
Hem de şeye benziyor Renault.
Bence bu uçmuş, kimsenin haberi yok bunun.
Emin misin?
Bence öyle vallahi.
Hani uçsa bir yerde iz belli olur abi.
Halil Halil orada orada araba orada.
Buradan daha net.
Halil Halil orada orada orada.
Hani hiç böyle teker bile yok.
Freelance tarzı bir arabaya benziyor.
Değil abi, şeye benziyor ya. Şu Ford'un şeyi yok mu?
Ege'ye de olabilir.
Değil değil. Polislerin bindiği yok mu ya? Neydi? Fiat.
Corolla. Corolla mı? Hey.
Ford.
Ford Focus.
Ege'ye.
Ford'un şey ticari olan ne?
Focus. Connect.
Kornet değil ya.
Tourneo Connect.
Kornet değil ya.
Abi burası.
Korea, Turniya.
Kuruyor
Ona benziyor.
Courier.
değil abi.
Korea.
Ayo burası 300 metre var abi.
Var.
İnelim mi aşağı?
Nasıl inci oğlum, jandarma arayalım boş ver.
Ama bu yeni olsa bunlar da bir yerde bir iz olur ya. Bir parça olur. Bu bence önce düşmüş kalmış bence.
Abi şuraya baksana.
Anlamadım ya. Kimse var mı?
Abi bence ölmüştür adam.
Ben bunu hiç geçen dikkat etmemişiz. Bilmiyorum.
Abi bu yeni uçuk, yeni uçuk.
Halil fotoğraf varsa çekmeden yanaştım ya.
Abi.
Yani şöyle öyle verdi bir şey de atalım der.
Sen dürbün.
Abi ya bir yere atmayın abi, ne bir yere atacağız?
Evet.
Söyleriz jandarmaya, polise. Abicim burada en az temiz. Temiz burası 300 metre var. He?
Valla.
Ne diyor?
Buradan daha net.
Burada sarı çanta gibi bir şey var ha.
Evet.
Buraları biliyorlarmış ya Allah.
Ne varmış diyor?
Daha net gözüküyor buradan diyor.
Abi aşağısı çok sıkıntı. Bir yerden insek aslında.
Valla abi ineceksin bir yerde ki biz babam mı diyoruz ya?
Abi buradan gözüküyor.
Buradan uçmuş olabilir mi araba? Nasıl bilmiyorum. Bir ihtimali var. Ama düştüğü anda iz yok. Yani düştüğü anda.
Şu ağacın gölgesi var gibi ama ta oraya nasıl gitti araba?
Bence buradan
Bir araba gibi bir şey geliyor olsa söylesek adam yine aşağıda söylüyor.
savurmuş o.
Umut abi, jandarma yara istersen.
Telefon çekmiyor.
Görüyoruz arabayı.